Yaptık. Kasım ayının üçüncü haftasında Boğa burcu kadınlarına ve Boğa burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek olan mesajları sizlere iletmeye çalışacağım. Bakalım Boğa burcu kadının ve Boğa burcu erkeğinin bu haftaki potansiyel enerjisi kartlarında nasıl gözükecek? Aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akrabalarınız ve dostlarınızla olan irtibatınız nasıl gerçekleşecek? Hep birlikte göreceğiz. Biraz göremiyoruz şu an, göreceğiz ama. Ben de bir Boğa burcu kadınıyım ve ben de bakalım tarot kartlarım bu hafta farkındalıklarında olmam gereken bir durum var ise bunu bana nasıl iletecek? Ben de merak ediyorum. Bakalım neler yaşanacak bu hafta. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlıyorum yorumlarıma. Daha sonra Boğa burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandıracağım. İlk önce Boğa burcu kadınları, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız ve farkındalıklarında olmamız gereken bir durum var ise kartlarımdan Boğa burcu kadınları için Kasım üçüncü haftasında bana bunları göstermesini rica ediyorum. Koç Boğa burcu kadınları Kasım ayının üçüncü haftası itibariyle. Sevgili Boğa burcu kadınları, hayatınızda süre gelen bir aile yaşantısının artık tamamıyla değiştiği bir sürece geçiş yaptınız. Aile yaşantınız, kariyer yaşantınız hepsi bir arada yürür iken e, bulunmuş olduğunuz e, yaşam alanınız neyse şu an, e, evliyseniz evli olduğunuz yer, ailenizle olan bir bağlantınız var ise ailenizle yaşadığınız yer. Yani şu an yatak odanız neresiyse, yaşam alanınız neresiyse farklı bir yaşam alanına geçiş yaptığınızın haberini verdi kartlar Boğa burcu kadınları için. Belki bir seyahate çıkma durumunuz da olabilir. Hani bir otelde konaklamak ya da bir akrabanızın yanına giderek bir hafta bir e, tatil planı programı, programlamak gibi bir zamandan bahsediyor kartlar. Bu bir hani eşinizden ya da sevgilinizden, e, sevgiliniz olmaz, e, eşinizden ayrılıp da e, boşanma kararı değil bu. Bir akrabanızın yanına ziyaret, seyahat gibi. Böyle yani yatak odanızın, şu anda e, bulunduğunuz yaşam alanınızın farklı bir yere taşınmasıyla birlikte gelen bir durumdan bahsediliyor ve siz buradaki enerjiyle birlikte hayatınızda yeni bir e, sürece başlıyorsunuz. Bu gittiğiniz yer e, ya da konaklayacağınız alan neresi ise buranın enerjisiyle birlikte sizin daha önce e, korktuğunuz, çekindiğiniz bazı durumların ekarte edildiğinin bir zaman süreci, bir e, enerji yoğunluğuyla olacaksınız. Yani bunu nasıl söylemek, nasıl açıklamak gerekir? Daha önce bir arkadaşınıza, arkadaşınızla kalmak e, ya da e, bir akrabanızın yanında durmak, annenizin, ya anneannenizin, dedenizin, babaannenizin yanında durmak o kadar çok sıkıcı gelirken bu sefer bu hafta sanki bu insanların yanına giderek, bunların evinde konaklayarak kısa bir vade ya da uzun bir vade her neyse bu alanlarda olmanız sizin hayat enerjinizi, başlangıç noktalarınızı, hayat ve fikir görüşlerinizi o kadar çok değiştirecekmiş ki ve bu insanların yanında olmak, bu insanlarla birlikte vakit geçirmek, erkek arkadaşınızla gidebileceğiniz bir seyahat de olabilir bu. Oranın enerjisi, dedenizin, anneannenizin, akrabanızın ya da arkadaşınızın evinde konaklayacağınız alanın enerjisi ya da e, işte konaklayacağınız bir otelin enerjisi o kadar size iyi gelecek ki bu enerjiyle birlikte bazı korkularınızın da üstesinden, bazı endişelerinizin de üstesinden geliyorsunuz. Bazı artık e, durumların kontrolü altına almak eylemlerinin bilincine varıyorsunuz. Neyi ne şekilde nasıl yapabilirim endişelerinizin yerine başlamak, bir yerlerden başlamalıyım, gitmeliyim ya da gerçekten e, seyahat ederek e, artık korkularımın üzerine gitmem, gitmem gerekli gerek hususunda radikal kararlar alacağınız bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız Sayın Boğa Burcu kadınları. Ve Boğa Burcu kadınları aslında e, siz güzelliğin, e, her şeyin iyi olması için mücadele verirken gerek dış görünüşünüz, gerek ruhunuz, gerekse manevi inançlarınızı en yüksek seviyede, en güzeliyle yaşamak isteme arzularınızla birlikte zaten bir takım başlangıçlara e, yelken açıyorsunuz ve bu başlangıçlar muhtemel olasılıkla sizin daha önce çekindiğiniz, daha önce kuşkulandığınız, daha önce yapabilir miyim, gidebilir miyim, idare edebilir miyim ya da e, acaba kötü bir e, durumla karşılaşabilir miyim diye daha önceden e, gitmediğiniz ya da daha önceden e, çekindiğiniz için uzak durduğunuz bazı enerjilerin içerisine geçiş yapıyorsunuz bu hafta. Aman aman kötü bir enerji olmasın. Ben temenni etmem yani. Herhangi bir şeylere başlar iken gerçekten çekindiğiniz ve korktuğunuz bir durum var ise tabii ki bunun üzerine gitmenizi ben tavsiye etmiyorum. Fakat şöyle bir şey, yani ben daha çok aileyle ilgili olan kısımda ilgileniyorum. Çünkü bir aile kartı çıktı ama bu da ters geldi ve bu ters kartın anlamı sizin e, belki de bir barışma süreci de olabilir. Anne, baba, akrabalarla ilgili kopukluk yaşadığınız ve e, asla görüşmem, asla gitmem, asla onunla bir daha birlikte aynı havayı teneffüs etmem dediğiniz bu insanlar bu hafta sizin e, zaman sürecine geçiş yapıyor ve bu zaman sürecine geçiş yaptığı için siz birazcık böyle karamsar, tedirgin, öf neden gel gitmek zorundayız şöyle böyle derken bir de bakmışsınız ki o insanların enerjisi, o insanların yaşadığı durumlar, o, yaş o insanların size vermiş olduğu destek ve e, gideceğiniz yerdeki o güzel enerji sizin e, bazı korkularınızın üstesinden gelerek yeni bir enerjiyle birlikte olgunlaşmanıza sebebiyet verecekmiş. Ve bu hafta sizin haftanız çok ılımlı, çok e, verimli bir hafta. Sayın Boğa burcu kadınları, bu hafta özellikle şuna dikkat edin ki sizin hayatınızda bazı korkularınızın üzerine gitmeniz ya da bazı endişelerinizin gündeme gelmesiyle bunların, bu olayların içerisinde olmanız aslında sizin hanenize artı yazılıyormuş ve artı yazılmasından ziyade bereketin, bolluğun ve e, lüks yaşantının içerisinde de geçiş yapmanıza etkinlik ve sebebiyet verecekmiş. Bir akrabanın yanında bulunmak, daha önce gitmediğiniz ya da konuşmadığınız ya da e, barış anlaşması imzalamadığınız aile bireylerinizle bir araya gelmeniz sizin açınızdan inanılmaz derecede ılımlı, olumlu yönde hareket edecekmiş. Buna özen gösterin. Eğer ki böyle bir e, küslük, anlaşmazlık gibi bir durumla karşılaştıysanız e, bu hafta bunların üzerine giderek buradan alacağınız enerjiyle birlikte hayata daha ılımlı, daha olumlu bakıyormuşsunuz Sayın Boğa burcu kadınları. Boğa burcu kadınlarının hayal ettiği dünyaya geçişinin de aslında hafif hafif sinyali verildi. Kariyer yaşantınızda ilerlediğiniz bir süreç, kariyer yaşantınızda çekindiğiniz ya da konuşmak istemediğiniz, ailenizin karşı çıktığı ama siz ısrarla ben bu işi yapacağım dediğiniz bir nokta var ise bu ısrar ettiğiniz kariyer yaşantınızla da ilgili yeni bir başlangıca, yeni bir enerji boyutuna geçiş yapıyorsunuz bu hafta Sayın Boğa burcu kadınları. Aşk hayatınıza baktığım zaman Sayın Boğa burcu kadınları, aşk hayatınızda eşinizle ya da sevgilinizle bir kopukluk, bir e, birliktelik ya da uzun vadeli bir süreçten ziyade biraz sanki aranıza mesafe koyup e, kendinizi dinlemek isteyeceğiniz ya da e, pro, ilişkinizde problem yaratan ve problemlerin yaratan sebebiyetleri gündeme getirerek bazı durumlar hakkında tartışmalı zaman aralıkları yaşayabileceğiniz bir süreçten bahsediyor kartlar ama partneriniz sizin bu sorunlu gördüğünüz olayları sanki böyle maddi hususta e, sizin ihtiyaçlarınızı karşılayarak veya sizin eksik olan e, ihtiyaç duyduğunuz o erkek arkadaşınızın ya da eşinize ihtiyaç duyduğunuz alanda size destek vererek sizin sanki böyle ruhunuzu okşayacak ve siz ruhunuz okşandığı zaman bu e, problemli süreçlerin gündemindeki olayları biraz daha yatıştırıyorsunuz. İlişkinizde bir problemin de üstesinden geliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu akraba ilişkilerindeki bu görüşmediğiniz kişiler ya da konuşmadığınız kişiler veya e, yanına gitmek zorunda olduğunuz kişilerin, siz burada oturuyorsunuz, siz İstanbul'da oturuyorsunuz, Ankara'ya geçiyorsunuz. Ankara'da bir akrabanızın yanına gitmek zorundasınız ya da şartlar onu gerektiriyor. Bir akrabanın yanında kısa vadede bir süreç geçiriyorsunuz. O süreç zarfında ilişkinizdeki olan problemler sanki e, gündeme geliyor ve bu gündeme geldiği zaman partneriniz de bu sorunu maddi olarak kapatmaya çalışıyor. Yani çok fazla böyle olaylar e, birazcık sanki şeye dönüşmüş. Hareket etmek istiyorum ama hareket edemiyorum. Şu an elim mahkum, buradayım ve e, bir şeylere ihtiyacım var. İhtiyacın giderilmesi için ya da problemin çözülmesi için destek almanız gerekli. Bu desteği de partnerinizle e, bir tartışma hususunda e, söyleyerek bu olayların çözülmesi için e, destek isteyeceğiniz bir zaman sürecinden bahsediyor. Ama e, dediğim gibi yani bu e, aşk hayatınızdaki bu adam size destek versin ya da vermesin, siz akrabalarınızla ilgili, ailenizle ilgili ya da eşinizle ilgili, eşinizin akrabalarıyla ilgili olan bu birliktelikten inanılmaz derecede e, verimli ve bereketli bir e, süreç yaşayacağınız için pek de fazla ilişkinize yansıyan bir sıkıntı yok. Ama ilişkinizde uzak mesafeden kaynaklanan bir sıkıntı yaşanacaksa bu da muhtemel olasılıkla sizin hareket noktalarınızın kısıtlı ya da zaman aralığınızın kısıtlı olmasından kaynaklanan bir sıkıntı. Bunun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. E, çünkü sizin maddi hususta rahatlama döneminize geçiş yaptığınız bir zaman sürecinden bahsediyor kartlar.
Boğa burcu kadınları için. Ve Boğa burcu kadınları hayatınızda sağlıkla ilgili bir süreç, sağlıkla ilgili bir sıkıntı var ise ve bunu sürekli askıya aldıysanız, bu sağlıkla ilgili olan askıya aldığınız problem neyse bunun da sanki böyle ince ince e, başlama noktalarını karar vermek, tedavi merkezlerine karar vermek, e, tedavi göreceğiniz ya da doktor seçimi yapabileceğiniz alanlarda e, araştırma yapmak eylemleri içerisinde olabileceğiniz bir zaman süreci sizi bekliyormuş Sayın Boğa burcu kadınları. Kasım ayının son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi geçelim Boğa burcu erkeklerine. Bakalım Boğa burcu erkekleri bu hafta potansiyel enerjiniz nasıl olacak? Kariyer yaşantınız, aşk hayatınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akrabalarınız ve ailenizle olan iletişiminiz nasıl gerçekleşecekmiş? Eğer ki farkında olmanız gereken, farkındalıklarınızı yaşamanız gereken bir durum var ise, uyarı niteliğinde bir olay var ise bu uyarıyı kartlarımdan bana söylemesini, göstermesini rica ediyorum. Kasım ayının üçüncü haftası Boğa burcu erkekleri için. Aa, sizin de aynısı çıktı. Boğa burcu erkekleri. <clears throat> Sizin artık kalp kırıklıklarınız, kalp yoğunluklarınız ya da kaybettiklerinizin yerini akraba olsun, aile olsun, e, maddiyat hususunda e, emlaklarınız olsun ya da arsalarınız her neyse bu o, akrabalarınızdan kalan e, ve bunun değerlendirilmesi için idameye aldığınız bir süreçte artık aileniz devreye girmiş, aile ve akrabalarınızla ilgili e, kopuklukların da gündeme gelmesi ya da kopuk bir e, bağlantının gündeminde olan e, ortaklaşa bulunduğunuz alan, yani mirasçı, veraset yoluyla mirasçı olduğunuz alanların da gündeme gelmesiyle birlikte Boğa burcu erkekleri der ki ben hayatımda bir takım isteklerim ve arzularım için buraları satmak zorundayım. Buraları değerlendirmek zorundayım. Buralarla ilgili yatırım yapmak zorundayım. Ve bu buralarla ilgili yatırım yapmak için bir takım girişimlerde bulunmak zorundayım. Benim hayata dair bir takım düşüncelerim ve isteklerim var. Düşüncelerim ve isteklerimden ziyade hayatımı yönlendirmek, kalite, kalite kaliteli yaşantımı ya da konfor alanımı e, bozmamak adına bir takım yerleri değerlendirmek istiyorum. Ve bu değerlendirmek istediğim yerlerde de muhtemel olasılıkla akrabalarınızla birlikte mirasçı olduğunuz yerlerin gündeme geldiği bir zaman aralığından bahsediyor kartlar Boğa burcu erkekleri için. Ama Boğa burcu erkekleri hiç heveslenmeyin. Çünkü e, akrabalarınız, aileniz, mirasçı ya da verasetçi olduğunuz yerlerle ilgili bağlantıların e, kaybetmek ya da elinden çıkarmak ya da sizi e, sizi ekarte etmek istemiyorlar ama e, sizin miras bulunduğunuz payınıza düşen yerlerinde satımı ile ilgili asla ve asla buna yanaşmayan bir süreç var. Siz bu hafta ne istiyorsanız, neyin üzerine yoğunlaştıysanız, kalite yaşantınız, konfor alanınız, kariyer, işte bir iş yapmak istiyorsunuz. Bu kesinlikle ve kesinlikle miras yoluyla kalan ya da e, payınız olan bir durumdaki yerler kesinlikle olmamalıymış, olamazmış, olmayacakmış. Akrabalarınız buna kesinlikle izin vermiyorlar. Anneniz, babanız buna izin vermiyor. Akrabalarınız izin vermiyor. Noter izin vermiyor. O vermiyor, bu vermiyor. Siz şu hafta, bu hafta bunları değerlendirmek, bunları gözünüzden çıkarmak yerine kendi iş becerileriniz, kendi yapabiliteniz, gerek bankanın verdiği, verdiği bütçe, kredi ya da devlet desteğiyle ilgili kendi başınıza yapabileceğiniz işlerle yoğrulacaksınız. Kendi istekleriniz var ama akrabalarınız, ailenizin size miras bıraktığı ya da e, değerlendiririm, işte satarım, savarım dediğiniz yerler kesinlikle bu hafta onay verilmiyor hiç kimse tarafından. Bunu e, bilmenizi isterim. Çünkü şöyle de bir şey var. Akrabalarınız, aileniz buna karşı çıkarken sizin istekleriniz yerine gelsin diye akrabalarınız, aileniz bu mal varlığını, bu birikimleri bu yüzden yapmamışlar. Onlar kendi hayatlarının standartları korunması için bir takım birikimler ve emlaklar almışlar. Bu sizin hayatınızla ilgili olan bir durum değilmiş. Onlar da bu çileyi, bu zararı çektikleri için siz de kendi potansiyeliniz, kendi enerjiniz ya da kendi e, hayatınızda destek alabileceğiniz e, devletsel gelir kaynaklarını değerlendirmek hususunda kendi hayatınızı idame ettirmekle yükümlü olduğunuz yerlere başvurmanız gerekliymiş. Kesinlikle ve kesinlikle aileniz, akrabalarınız sizin e, işleriniz, borçlarınız, şunlarınız, bunlarınızla bu hafta ilgilenmiyormuş. Çünkü Herkes bir takım sınavlardan, bir takım zorluklardan, bir takım yaşam tecrübelerinden, hayat tecrübelerinden geçtiği için sizin de bu tecrübeleriniz ve isteklerinizi yerine getirmeniz için kendinizin mücadele edebileceği, kendi isteklerinizi değerlendirmek ve kendi istekleriniz hangi bütçeye dayanıyorsa bu bütçeyi e, sağlamak hususunda e, gerekli bankalara, e, kuruluşlara kendiniz başvurarak işleri çözebilirmişsiniz. Akrabalarınızın miras şu bu sizi bu hafta kesinlikle ve kesinlikle bağlayamaz, bağlamaz çünkü izin vermiyorlar. Ve eğer ki bir yerlerde anlaşma yapmak istiyorsanız, bir yerden kredi almak, bir yerlere e, bir isteğiniz olsun diye bir şey emlak alım satımı yap, yapıyorsanız, size gelen evraklar, yazılar, beyannameler ya da satın almış olduğunuz e, yerlerdeki imza sürküleriniz neyse bunların e, listeli teker teker okuyup analiz etmeniz gerekliymiş. E, iyi kavramadan, iyi anlamadan ya da olayları çok böyle analiz etmeden e, sırf isteğiniz olsun diye imza atca, atacağınız bir durum söz konusu olmamalıymış. Siz çok istiyorsunuz diye bazı yerlere imza atabilirsiniz ama daha sonra aile yıkımlarına sebebiyet veren imzalar atılabilirmiş bu hafta Sayın Boğa burcu erkekleri. Buna çok dikkat edin. Ailenizi tehlikeye atacak, ailenizi riske alacak yatırımlardan ya da imzalardan uzak durmanız gerekliymiş bu hafta Sayın Boğa burcu erkekleri. Siz artık e, kayıpların yaşanmaması için ya da kayıpların yerine gelmesi için e, tekrar kalkınmak, tekrar yükselime geçmek ve tekrar e, süregelen kalite yaşantınızı bir tık daha yukarıya taşımak için bazı durumları gözden kaçırıyor olabilirsiniz ama bu ailenizden kalan yerleri değerlendirmek ya da ailenizden kalan e, mirasları satıp savarak kendi istekleriniz doğrultusunda harekete geçmek eylemleri kesinlikle ve kesinlikle red cevabı alıyor ve e, siz boşuna bunlarla ailenizle olan bölümde boşuna zaman kaybediyorsunuz. Bunu akrabalarınız izin vermediği için e, siz sürekli bunu odaklanırsanız boşa kürek çekmiş oluyormuşsunuz. Bu yüzden kendiniz ne yapabilirsiniz, ne yapabilme gücünüz var ise onları kaleme alıp, onları gündeminize alıp onları değerlendirmeniz gerekiyormuş der kartlar Boğa burcu erkekleri için. Bu kadar. Kasım ayının son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.